Merhabalar, ben Bahattin Çağdaş. Bugün 14 Şubat 2019 Perşembe. <clears throat> Kısa kısa hatıralarıma geriye dönük kayda geçmek istiyorum, paylaşmak istiyorum sizle. Ne zamandı? 2004'ten sonra diyelim. 2004, 2005 olabilir, 2016 olabilir, 2007 olabilir o aralar. <clears throat> Londra Heathrow havaalanında Terminal 3 galiba şeye rastladım. Buradan gidiyordu. DİSK Genel Başkanı, eski DİSK Genel Başkanı. O beni görmedi tabii. DİSK Genel Başkanı Süleyman Genç. Tuhafıma gitti yani, bir işçi sendikası başkanının Londra'da ne iş yapar? Yani bilmiyorum, belki burada sendikalarla görüşmüştür. <clears throat> Sendikalarla görüş alışverişinde mi bulunmuştur? Fakat bu sendikalar beni şey yapıyor yani. Özellikle Türkiye'deki sendikalar işte nasıl söyleyeyim, derin devletle ilişkileri, işte kaos çıkartmaları, gladyoydu, şuydu, buydu, ortalık karıştırmaları falan olduğu için şüpheli bakıyorum. Yani Süleyman Bey üzerinize alınma ama şimdi mesela sorum, siz buraya Londra'ya geldiniz. İşçi Sendikası başkanı olarak şimdi değilsiniz, tamam. Siyasi bir geçmişiniz de var. 80 öncesinde falan. Buraya kimin parasıyla geldiniz? Yani bu Londra'ya geliş paranızı sendika mı ödedi? Sendika mı ödedi? Sendikadan mı şey yaptınız? Ve neden geldiniz? Gezmeye mi geldiniz? Modaya mı geldiniz? Alışverişe mi geldiniz? Veya birçok şeyin merkezi Londra diyorlar. Ne bileyim, Londra'da yönlendirme mi oluyor? Hangi odaklarla görüştünüz? Yani merak ettim. Bir, yani Devrimci İşçi Sendikaları Genel Başkanı Londra'da ne yapar? Ücreti kendi mi öder? Nerelerle görüşür? Yani demek istemiyorum. Talimat mı alır? Biliyorsunuz Londra-Türkiye ilişkilerini. TC'yi Londra kurduğu için ondan sonra burada kayda düşeyim dedim. Evet. Bir işçi sendikası başkanı ne bileyim Londra'da ben böyle bir şey hissettim ya, bilmiyorum yani. Sadece kayda geçiyorum. Siz de üzerine düşünün. Neden olabilir? Kolay gelsin.